Müsait olanlar gelsin. Gazeteci arkadaşlar geldi diye yazar. Buyurun.
Geldi mi? Alo. Alt
Telefonun ışığını yakıvereyim.
Evet, ışıkları yakalım.
Su var yani.
Bakın. Daha hala alttan bakın gelen suyu bakın.
Soktuğum zaman daha net görebiliyorsun.
Dur şunu düzelteyim ya.
Bakın tam dipte sağda motorun olduğu tarafta hanımefendi. Bu iki hafta, iki buçuk haftadır böyle bu. İki taraflı betondu, ortası çayın boştu. Bir yüksek miktarda sel geldiği için bu böyle kumlar buraya birikti. Ee, devlet su işlerine söylüyoruz, belediye ilgileniyor diye. Belediye söylüyoruz, devlet su işleri ilgileniyor diye. Sürekli birbirlerinin üzerine atıyorlar. Ee, yetkililer geliyor, bir saat çalışmıyor kepçe, bir saat. Çalışıyor hemen gidiyor. Sorun hiçbir tespit edilmedi. Şuradan geliyor bu su denmedi. Yani dense zaten asansörde e, kullanamıyoruz biz e, yaklaşık yirmi gündür. Annem kalp hastası ve diyaliz, diyalize gitmek e, gereken hastalar var. İndiremiyoruz. Yaşlılarımız var. Yani annemin yürümesi lazım. Yürütemiyorum ben annemi. Evde koridorda ne kadar yürütebilsem beş metre on metre. Yani ona kadar daha mağdur bir sürü yaşlılarımız var. Artı binamızın çökme riski var. Bizim dediğimiz gibi çözülmesini istiyoruz biz yetkililerimizden. Biraz oraya bir su birikmişliği çıktı. Ondan sonra sanırım oraya biriken suyu tahliye etmek amaçla taktılar. Ama şu anda on dakika önce taktı belediye ekipleri. Bak şurası. Taktılar gittiler.
Evimizde rahat uyuyamıyoruz burada. Ne diyelim? Yani denecek başka bir şey yok.